Bu köy bin sekiz yüz doksan üç yılında Bulgaristan'dan gelmiş. Dedelerimizin de babaları gelmiş buraya. Buraya göç etmişler. İşte burada kendilerini idare edecek şekilde işte çiftçilik, hayvancılık, efendime söyleyeyim meyvacılık, bu gibi tüm şeylerle kendilerini adapte etmişler. Bir dağ köyü. Orman Kemalpaşa'ya otuz sekiz kilometre. Şu an köyde elli altmış hane var. yüz küsür falan da nüfusu var işte. Camimiz bin dokuz yüz altmış senesinde köyümüzün ustaları tarafından yontma taştan yapılmıştır. E, taşlar köyümüzün altında çıkmıştır ve oradan öküz arabalarıyla köyümüze getirilmişlerdir insanlar tarafından ve e, özel saçak yapılmıştır. Bunun İstanbul'dan bir camiden alınmıştır özel saçağı. Çok güzel tarihi eser gibi bir camimiz vardır. Köyümüzün çok güzel bir mesire alanı var. Köyümüzün üst başında hem piknik yeri hem yılda bir sefer hayır yeri olarak tanımladığımız bir yer. E, çeşmeleri var. Efendim güzel bir meydanlık, yeşillik, güzel bir yer yani.
Değirmendere'de bulunan hamamımız. Ben bildim bileli burada sıcak su akıyordu. Sıcak su şu anda akmıyor ama eski önceden akıyordu. Köylüler gelip geçiyor, çobanlar bilhassa gelip buralarda hayvan güderken banyo yapıyordular.